Hepinize merhaba arkadaşlar. Az önce çok büyük bir olay yaşandı. Brawl Stars'ta arkadaşlar. Çok büyük bir olay yaşandı. Göreceksiniz. Bakın. Bakın. Kim çıktı? Colette çıktı. Arkadaşlar. Ben 3 tane arkadaşımla, 2 tane daha arkadaşım vardı yanımda. Adları Ali ile Ege. Ege arkadaşımın Gökmen Ege Gökkaya diye bir tane kanalı var. O kanalına abone olmayı unutmayın. Bir kanalıma abone olmayı unutmayın. Bakın. Burada gördüğünüz üzerine bastığım küçük kutuyu arkadaşım Ege arkadaşım Colette var, Colette oynayayım varsa dedim ki yan hesabımda var. Küçük kutuyu açtık, Colette çıktı arkadaşlar. Buradaki gördüğünüz küçük kutudan üstüne bastım. Evet arkadaşlar. Bay bay. Görüşmek üzere. Montaj Stars al beni. Montaj Stars sesimi duy. Montaj Stars al beni. Bay bay.